Merhaba arkadaşlar, uzman isimden okullar ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten bugünün son durumu ile alakalı ayrıntılara bakabilirsiniz. Amerika'da kritik isimden yüz yüze eğitim ile ilgili dikkat çeken bir tavsiye geldi. Bu arada Amerika diye aldırmayın çünkü Amerika'daki uzman bir açıklama yaptığında bu her ülkeyi aslında tetikleyebilir. Bu da tabii ki Türkiye'de dahil. Haberlere göre Doktor Fauci okula giden çocuklar için koronavirüs aşılarının zorunlu kılmanın iyi bir fikir olduğunun altını çizdi. Buna göre Fauci yaptığı açıklamalarda konuşmasında çocukların okul gitmesi için aşıların zorunlu olmasının iyi bir fikir olduğuna inanıyorum dedi. Bununla birlikte Fauci bu fikre karşı çıkan çok sayıda insan olacağını kabul etti ancak Amerika Gıda ve İlaç İdaresi'ne yanı sıra Amerika Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri tavsiyede bulunan Bağışıklama Uygulamaları Danışma Komitesi'nde bir anlaşma yapacağına inandığını da söyledi. Buna göre koronavirüs aşılarının hiçbirinin henüz 12 yaşın altındaki kişilerde kullanılmasına izin verilmemesine rağmen okul çocukları için aşı zorunlulukları etrafında yoğun tartışmalar dönüyor. Konu son derece bulaşıcı olan Delta varyantı özellikle genç Amerikalılar arasında vakalarda artışa neden olduğu için son aylarda daha önemli bir hale geldi. Bununla birlikte Fauci okullarda öğrencilere aşının zorunlu olmasını hatırlattı. Ve şunu da söylemek istiyorum ki, şuranın altını çizmek istiyorum. Amerika'da son günlerde okul çocukları için konu son derece bulaşıcı olan Delta varyantı özellikle genç çocuklarda, yani genç Amerikalı çocuklar arasında vakalarda artışa neden oldu bu durum. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.